Beşiktaş'ın eski Hırvat teknik Slaven Bilic hakkında dikkat çekici bir iddia ortaya atıldı. Kartal'ın eski teknik adamının İngiliz ekibi West Ham United ile sözleşme imzalayabileceği öne sürüldü. Son olarak Suudi ekibi Al-Fateh'i çalıştıran Hırvat teknik adam Slaven Bilic hakkında dikkat çekici bir iddia ortaya atıldı. Hırvat teknik adamın, dev takıma imza atabileceği öne sürüldü. İngiltere Premier Lig ekiplerinden West Ham United, Graham Potter ile ayrılık yaşadı. Kulüpten yapılan açıklamada, geçen sezonun ikinci devresi ile bu sezon başındaki sonuçlar ve takımın performansı beklentileri karşılamadı. Yönetim kurulu, takımın Premier Lig'deki konumunu mümkün olan en kısa sürede iyileştirmeye yardımcı olmak için bir değişikliğin gerekli olduğuna inanmaktadır. Denildi. Tarihi 8 ila 0 IN nedeni Benitez'in kuyruk acısıymış, Sinan Engin o geceyi anlattı. Londra ekibinin Nuno Espirito Santo ve bir dönem Beşiktaş'ı da çalıştıran Slaven Bilic ile temasa geçtiği basına yansıdı. Bilic'in İngiliz ekibine imza atmaya sıcak baktığı ileri sürüldü.